Herkese merhaba arkadaşlar. İbrahim'le Orhan şu anda arı bakıyor. Acaba kovanda ne var? Neye bakıyorlar? Merak ettim, bakalım beraber. Aha, bana laf söylüyorlar. Oh, anca vakit buldum ortak. Bakayım. Ben de merak ettim. Ne yapıyor bunlar? Evet, kovan kontrol yapıyoruz değil mi?
Evet abi, sırayla geldik.
Vay vay vay. Güzel balı var.
Balı fena değil bunların. Şu üstte sonradan girmişim yavru atsın diye. Bunda bak bal yok. Yavrusunu atmış, sökülmüş, tekrar atmış. Bak bunda bal yok.
Evet.
Boş petek girmişiz buna. Diğerleri ballı.
Aynen.
Ama genel itibariyle bal durumu zayıf abi bu yıl.
Şunlarda güzel bal var. Yok ya, yeterli.
Olsa da yeterli değil abi. Benim için yeterli değil.
Bir tane daha bakalım.
Yoğunluğu fena değil.
Evet, bu straforlar çok güzel ya böyle. Bu straforlar ama 90 desidans mı diyorlar, ne diyorlar? Sert olanı var. Onlardan kullanmak lazım aslında.
Ana burada
Evet, ben de gördüm hemen.
yer arıyor.
Evet. Yavru güzel. Orada da yavru var. <clears throat> Evet, arkası da yavru.
Evet, bunu kapatıyoruz abi.
Evet.
Şimdi bir tanesi ana kesmiş. Ya ana vereceğiz ya da zayıf olanlara destek vereceğiz abi.
Hı hı.
Sanıyorum ki zayıf olanlara destek versek.
Elimizde ana kaldı mı be?
Ama işte bu zayıflar da var birkaç tane de.
Evet. Bak bak bak.
Ama zayıflara destek vermek daha iyi olacak. Çünkü 5-6 şalk bir arıymış o. En azından 3-5 arıyı destek vermiş oluruz.
Güzel. Evet, görüyor musunuz arı yoğunluğu ne güzel.
Bunda biraz azmış abi.
Şu şarta göre abi Kasım'ın 21'i değil mi bugün? 22 mi oldu? Yani bu vakitte böyle güzel, yani bu popülasyon çok iyi.
22.
Evet, bu sıkışmış bir arı arkadaşlar. Sıkıştırıyoruz bu şekilde. Kontrol sırasında evet çok güzel yavru var.
Kapalı yavru.
Kontrol sırasında boş çıta varsa alıyoruz. Kapalı. Kapalı.
Evet, burada kapalı.
Gözüküyor mu? Oo, arılara bak. Ne güzel gözüküyor. Bak, bakın bakın. Görüyor musunuz? Genelde bakın video çektiğim zaman en son çıtada kaldırdım mı böyle ya yarısı boş oluyor ya iki tarafı boş oluyor.
Yani akşam şu tarafı tamamen basar arı.
Bir de bunun akşamı var. Şu anda tarlacılar dışarıda.
Evet.
Hava 25 derece var mı?
Dur. Aşağı yukarı.
Evet var.
24-25 derece var.
Şu anda hala keçi boynuzunda çalışıyor arı.
Ama bu yıl pek tadı yok.
Evet. Yağmur yağmadı İbrahim.
Evet. Normalde neredeyse bal süzüyorduk her yıl bu zamanlarda.
Evet, yağmur çok az yağdı ya.
Bu sene bize şerbet istiyor.
Nasip diyelim artık ya. Evet evet, bakın hemen açınca fark ettiniz mi yoğunluğu? Kovanınızı açtığınızda böyle yoğunluk olacak. Göreyim abi onu da. Bak. Bak gördünüz mü? Bak son çıtayı görüyor musunuz? Şöyle göstermeye çalışayım güzelce. Ya. İşte böyle olacak arı yoğunluğu.
Orhan abi, deminki aldığımız çıta getirir misin?
Bak, son çıta yavru. Buradan gözüktü. Kapalılar.
Evet, güzel kapalı var.
Evet, burada da kapalı var.
Gayet sağlıklı. O tarafta aynı.
Şöyle gölge yapayım. Evet.
Orada biraz sökülmüş günlükler vardı herhalde.
Büyük bir ihtimalle günlüktür orası.
Zaten bu da son günlükleri atıyordur artık.
Hı hı.
Şimdi bu arının balı biraz az abi. Dur abi, bekle abi. Buna bal takviyesi veriyoruz.
Evet.
Nasıl veriyoruz dersen, polen de varmış. İhtiyaç duyuyorsa onu da alır.
Şöyle gölge yapayım gözüksün. Heh.
Şöyle bal takviyesi veriyoruz abi.
Evet, balımızı çiziyoruz. Bu balı çekecek. Arkadaşlar normalde hani sizin bulunduğunuz bölgede çok hava soğuduysa pek böyle gelip oradan çekemeyebilirler yani. Bunu uygulamayı hava şartına göre yapın.
Buraya koyuyoruz abi. Buradan alıyoruz.
Evet, şimdi oradaki balı çekecekler.
Ya bunu kapat. Evet. Bu da 4 çıtaymış. Biraz zayıfmış.
Evet.
Güzel bal var. Sıkıştırmaya gerek yok.
Bu çok güzel bal. Orası yavru ha, kapalı yavru.
Evet, bakalım abi.
Evet bakın şöyle göstereyim. Tamam. İşte böyle yavru varsa kapalı yavru arkadaşlar. Güzel.
Bunun bal durumu iyi abi. Bunu
Orada da günlük var. Çünkü sökülmüş öyle gözüküyor.
kapatabiliriz.
Siz de aynı şekilde kovanlarınıza bakımlarınızı yapın. Hava şartı önemli dediğim gibi. Bizim burada 25 derece, biz rahatlıkla arıyı açıp bakabiliyoruz. Şu anda tarlacılar uçuyor. Hatta ben şu elbisenin içinde terleyebiliyorum da yani. Düşün o derece. Havamız gayet güzel ama akşama doğru serinliyor ve arı geri çekiliyor. Bunu unutmayın. Akşam oldu mu arkadaşlar hava sıcaklığı düşüyor. Geri çekiliyor. Buna göre mutlaka yapacağınız bir işlem varsa buna göre de önleminizi alın. Ona göre bakım yapın.
Evet, bu da iki çıtalı. Zayıf abi.
Bayağı zayıfmış abi.
Bunları yedek olarak biz analarına bırakmıştık çoğunu. Şimdi ya bundan anayı alıp şeye vereceğiz. Anayı kesene. Ya da anayı keseni bunlara takviye olarak vereceğiz abi.
Hı hı. Evet, şeyi güzel, yavrusu güzel bak bunun.
Alacağız.
Anası güzel yumurtluyor. Çünkü orada o ikinci sırada da arkadaşlar yavru var.
Evet.
Evet, anasız kovanımıza birleştireceğiz bunu.
Böyle koyuyoruz. Bunu da belli koyalım.
Evet, işaretimizi koyduk. Evet, anasız kovan arkadaşlar şu anda ana bakıyoruz. Yani zayıf olan, şöyle en zayıf olan bir kovanımızı anasız kovanla birleştireceğiz.
Evet. Bal durumu zayıf. Bunda. Bu peteği alıyoruz abi. Duvarı sıkıştırmış oluyoruz.
Sen de benim gibi hemen peteği alıverdin ha.
Buna destek vereceğiz abi. Diğer anasız kovan kuvvetli.
Hı hı.
Oradan getireceğiz bir tane. Bak anayı gördün mü ortada.
Kapalı yavru, evet. Hala çalışıyor.
Bunu hem biraz daha kuvvetlendirmiş olacağız.
Orası da kapalı ortak.
Hem 3 çıtaya çıkarmış olacağız abi bunu. Yani bir tane arıyı söndürüp bir tane arıyı analandırmaktansa zayıf arıları kuvvetlendirmek daha iyi.
Evet. Bunlar seçenekler. Hangisini isterseniz onu yaparsınız arkadaşlar.
Bu tarafta kapalı yavru var.
Evet. Burada da kapalı yavru var.
Evet.
Burada da var kapalı yavru.
Burada da var.
Maşallah çok güzel.
Arısı biraz azmış bunun.
Evet, bu arıcılıkta seçenek çok. Bir işlem yapacaksan o işlemden mesela 4 tane 5 tane seçenek oluyor.
Ama bana sorarsan zayıf arıları kuvvetlendirmek daha iyi.
Hı hı.
Yani birini söndüreceksin, gideceksin anayı ona vereceksin. İki tane arıya destek vereceğim mesela iki çıta bir aradan. Ama destek vereceğim bak 1, 2, 3 tane çıktı şu anda.
Hı hı.
Bir tane de ileride var galiba.
Ve üstelik şey arkadaşlar çok da zayıf değil bunlar.
4.
Güzel kapalısı da var. Ama destekli verdiğimiz zaman daha da güzel olur.
Ha, diğer seçenekte 6 çıtalı kovanıza bulabiliyorsanız bir tane ana arı verirsiniz. O da yoluna devam eder. Üçüncü seçenek, şurada bir tane zayıf vardı. 2 çıtalı. Onun gibi mesela onda da yumurta var. Kapalı yumurta var. Ana arısı var. O 2 çıtalı olan arıyı alırsınız. 6 çıtalı olan arıyla birleştirirsiniz arkadaşlar. Ana arıyı da kafese koyar öyle götürürsünüz.
Bu çıta iyi bir çıta değil. Bu taraf örülmeden kalmış. Şöyle göstereyim. Ne zamandan beri alacağız diyoruz, alamıyoruz bunu.
Olsun, güzel balı var. Almor fena değil gibi ama.
Değiştirebiliriz abi bunu almaktan ziyade ki o tarafa da arı çalışmıyor zaten.
Evet.
Beyaz peteği pek çalışmaz. Güzel yavru atmış bak.
Bak çok çok güzel yavru atmış.
Doldurmuş.
Evet, orası da çok güzel yavru. Şöyle yaparsam gözükür, evet.
Şimdi Orhan abi o aldığımız çıtayı tekrar getirir misin abi?
Tabii ki.
Şimdi beyaz çıtayı hemen değiştiriyoruz abi.
Neden değiştiriyoruz?